Merhabalar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben size şimdi öncelikle kısaca niye Türkiye'de vlog çekmedim, niye video yüklemedim bunu anlatmak istiyorum. Bir tane yükleyebildim. O da bayağı bir içeriksiz oldu, farkındayım. Ama ben Türkiye'de tatilde video çekmeyi komple unuttum. Kamera her zaman yanımdaydı ama kamerayı her zaman elime almayı unuttum. Hiç aklıma gelmedi. Kısaca tatilin tadını çıkarttım. Kusura bakmayın, gerçekten benim bu konuda hiç tecrübem yok. O kadar çok YouTuber var ki hem tatile gidiyorlar, hem çekim yapıyorlar, hem yüklüyorlar. Gerçekten size aferin. Yani bunu nasıl beceriyorsunuz bilmiyorum ama gerçekten çok zor. Çünkü insan tatilin tadını çıkartmak istiyor. O yüzden tatile gidiyor. Ben de o yüzden tatil yaptım. <laughs> Ee, gerçekten telefonu bile almak bazen aklıma gelmedi. Hani story yükleyeyim, fotoğraf çekeyim, hiç. Yani tatilden böyle ailecek bir tane bile fotoğrafımız yok. Çünkü aklıma gelmedi. Hani her şeyin gerçekten tadını çıkartarak yaptık. Ee, parkta oturmak olsun, kahve içmek olsun, sahilde gezmek olsun, hepsinin komple tadını çıkararak yaptım. Hepsini böyle içime çekerek yaptım. Çünkü bu tatile gerçekten ihtiyacım vardı. O yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Ee, bir de şöyle bir şey var. Biz yaz için çok hazırlık yaptık. Planlar yaptık. Projeler çizdik. <laughs> Ee, bizim mesela en üst kat, bir dahaki gittiğimizde size bir ev turu da çekerim. En üst katı çünkü biraz değiştirmeyi planlıyoruz. Ee, onları planladık ettik. Yani gerçekten çok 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 yoğun bir iki hafta geçirdik. Gezmeli, planlamalı, mobilya bakmalı, gezmeli, gezmeli, gezmeli. <laughs> Yani gerçekten inşallah kusuruma bakmamışsınızdır. İnşallah yaza daha böyle daha çok içerikli, daha çok e, göstermeli, gezmeli, ev turlu, bilmem neli videolar çekip yükleyebilirim. Anneciğim yavaş. O yüzden umarım kusuruma bakmamışsınızdır. Ve şimdi bıraktığımız yerden devam ediyoruz. Günü vloglamadan önce size birkaç şey anlatmak istedim. Mesela saçlarım. Allah'ım yarabbim. Yani saçlarımla ilgili tüm gerçekler videosunu izleyenler bilir. Ve şu an diyorlardır ki sen nesin ya? Sen niye bu kadar fikrini o kadar çabuk değiştirebiliyorsun?
Ya ne bileyim, gerçekten çok tuhaf. Şimdi şöyle bir şey oldu. Yine saçlarımla ilgili size birkaç şey anlatacağım. Ee, biliyorsunuz Türkiye'de yüklediğim videoda size söylemiştim, kuaföre gittim. Saçımı biraz açtırdım. Rengini kahverengiye boyattım. Ama ben kuaföre unuttum söylemeye. Ben saçıma bir keresinde kına denemiştim. <laughs> Evet. Ve tahmin edin, kuaför saçımı açtığında saçlarım yeşil oldu. Ve adam bana dedi ki niye söylemedin kızım? Söyleseydin ya. Saçlar yeşil oldu. Ne yapacağız? Neyse boyayla kapatmaya çalıştım. Zaten boyanacaktı, kahverengi istiyordum ben. Siyahtan kurtulmak için açtırdım sadece biraz. Hani siyah olmasın da koyu kahve, kahve tonlarında bir renk istedim. Neyse olmadı. Saçım boyayı kabul etmedi. Yani olmadı, yani boya olmadı saçıma. Ve saçlarım bayağı yeşil kaldı. Şöyle bir şey var hatta. Yeşil kaldı, aralarında sarı vardı, aralarında kahve vardı. Size çektiğim o videoda bunların hiçbiri görünmüyor. Çünkü boya tazeydi. Ben saçı yıkadıkça o saç yeşilleşti. Bir hallere girdi. Ve ben, e, annem de öyle, tekrar o kuaföre gitmemeye karar verdik. Sonra çarşıda bir kuaför bulduk. Gerçekten işini müthiş yapan ve astronomik fiyatlar istemeyen bir kuaför bulduk. Ve saçımı tekrar açmak zorunda kaldı. Ve ben dedim ki hani hazır madem mecbur bir daha açıyoruz, başka bir renk seçeyim. Ve şu üst tarafta gördüğünüz rengi seçtim. Ee, açık kahve, sarı kahve mi diyorlar, açık kahve mi diyorlar, ona benzer bir şey, her neyse. Tam olarak bilmiyorum. Ama istiyorsanız boyanın numarasını size e, bilgi kutusuna yazarım. Ve sonra düşündüm ki aslında ombre çok güzel olur. Ama benim kısa saçlarıma tabii ki hiç olmaz. Ve benim evde e, sarışın zamanlarımdan kalma e, sarı saçlarım vardı. Ben de eve geldim ve bunları ombre yaptım. Yani saçların üst kısmını kendi saç, yani şu boyatmış olduğum saç rengine boyadım.
Ve taktım ve çok hoşuma <laughs> gitti. O yüzden yine extensions'lı karşınızdayım. Kusura bakmayın, gerçekten böyle çok yalan söylemiş gibi oldum ama e, hiç olmazsa böylelikle arada sırada çıkarttığım zaman veya takmak istemediğim günler e, şaşırmazsınız. Bu kıza ne olmuş, niye birdenbire saçları kısa demezsiniz. E, artık biliyorsunuz ben böyle hileler yapıyorum. Arada sırada takıyorum. Ama çok hoşuma gitti, ne yapayım gerçekten. Bir de saçlar uzun. Şöyle göstereyim. Rengi de çok müthiş oldu. Böyle çok uyum sağladı. Hiç belli olmuyor. O yüzden beni böyle görebilirsiniz bundan sonra. Şaşırmayın lütfen. Gerçekten vaktimi alan bir şey değil. Vaktimi alan bir şey olsa zaten yapmam. Benim için beş dakika bile sürmeyen bir işlem bu. Bunları takmak. Ve gördüğünüz gibi kendi saçımın boyu şöyle şuraya kadar geliyor. Ve burada da sarılar başlıyor zaten. Yani gerçekten çok güzel uyum sağladı. Saçlarım az biraz daha uzadığında Türkiye'de de ombre yaptırmayı düşünüyorum. Böylelikle bu saçları böyle kullanabilirim. Evet, saçlarımla ilgili bu açıklamayı da yapmış oldum. Rahatladım. <laughs> Çünkü hani diyeceksiniz ki ne oluyor bu kız niye saçlarından bu kadar uğraşıyor? Ama biliyor musunuz, bir insan kafasındaki kurduğu şeyi elde edebilene kadar uğraşır. Ben de nihayet elde ettim. O yüzden bir süre beni artık böyle görürsünüz. Büyük bir ihtimal. İnşallah bir değişiklik <laughs> olmazsa. Evet ve şimdi günlük vloguma geçmeden önce Sude artık rahatsız olmaya başladı çünkü. Evet, günlük vloguma geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Ee, Zehra Yavuz'un kanalına, kanalına abone olanlar ve videolarını takip edenler, onun sayesinde benim kanalıma gelip abone olan herkese çok ama çok teşekkür etmek istiyorum. Zehracığıma da çok çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten bana çok destek oldu bugüne kadar. Ee, ki buna hiç mecbur değil. Ne kadar iyi kalpli, ne kadar iyi niyetli bir insan olduğunu bana gerçekten çok kez gözler, göstermiş oldu. Birbirimizi tanımadığımız halde. Ama inşallah bir gün tanışma fırsatı olur. Bunu izliyorsan buradan sana çok çok selamlar söylüyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim sana. Ve e, Allah sana çok çok daha büyük başarılar nasip etsin inşallah. Videoları da kendisi de çok şeker, çok doğal. Kanalında çok ama çok güzel pratik şeyler gösteriyor. Bayılıyorum onun bu pratik işlerine. Gerçekten artık onun üstüne kimseyi tanımıyorum. Pratik bir şey aradığım zaman direkt onun kanalına gidiyorum, bakıyorum neler var diye. O yüzden e, gerçekten çok çok teşekkür ederim tekrar tekrar. Evet, bunu da söylemiş oldum, rahatladım. Söyleyemediğim için şimdiye kadar bir videoda biraz üzülmüştüm. Her neyse, birazdan görüşmek üzere. Ben bir Sude'yi yatırayım. Bir kahvaltı hazırlayayım. Hazır, kendime hazırladığım kahvaltıyı birazdan göstereceğim size. Ve lütfen, lütfen, lütfen videonun altına bana yorumlara yazın. Ne tür videolar görmek istiyorsunuz? Makyaj mı, ev turu mu, temizlik mi? Gerçekten bana yorumlara yazın. Lütfen, çok rica ediyorum. Değişik bir şeyler yapmak istiyorum ama çoğunluğun gör ama çoğunluğun görmek istediği bir şeyler yapmak istiyorum. O yüzden lütfen yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Birazdan görüşmek üzere. Evet, nihayet Sude uyudu. O da yazık çok hasta. Bayağı bir kucağımda durmak istedi. Uyutamadım. Neyse, şimdi kahvaltımı hazırladım. Ee, izinde şöyle bir karar aldım. Daha sağlıklı beslenmeye çalışacağım. Bundan sonra daha çok su içmeye çalışacağım. Bir yandan da e, İstanbul'da Gelin'i izliyorum. altı bölüm kaçırmışım resmen. Nasıl yaptım onu, nasıl becerdim onu ben de bilmiyorum. Neyse, bana afiyet olsun. Ben şu an ne yapıyorum biliyor musunuz? Yatak yorgan yatıyorum ya. Öf. Hasta olacak günü buldum. Bugün vlog çekeceğim dedim ya, hasta oldum. Kendimi o kadar berbat hissediyorum ki. Her yerim ağrıyor, her yerim sızlıyor. Sude de hala uyuyor. O da hasta ya. Kalkamıyor, uyanamıyor belli ki. Ben de gerçekten o uyuduğu sürece gerçekten <laughs> buradan kalkmayı düşünmüyorum. Of, başım çatlıyor. Merhabalar. Dünkü çekimim yarım kaldı çünkü kendimi çok kötü hissettim. Ama bugün bu kadar kötü olacağımı asla tahmin etmezdim. Gerçekten baya baya bir hastayım. Şu an sadece yatıp uyumak istiyorum. Kafamı buraya kadar örtüp hiçbir şey duymak, görmek istemiyorum. O kadar kötü hissediyorum kendimi. Sude uyuyor şu an. Aslında biraz yatıp uyuyabilirim.
Ama ilaç içtim. Ağırlık yapar, duymam, uyanamam diye korkuyorum, o yüzden uzanmayacağım. Uzandığım anda çünkü kesinlikle uyurum. Size ilaçlarımı göstereyim. Şu bronşite karşı ve sin- sinüsit yazıyor. Ay konuşamıyorum, gerçekten çok kötüyüm. Ee, burun sprey, bir de ağrı kesici. Ateşim de çıkmıştı dün zaten biraz ama gerçekten bu kadar kötü olacağını asla tahmin etmezdim. Moralim çok bozuk. Gerçekten yani bu kadar hasta olmaya ne gerek vardı şimdi? Bence hiç gerek yoktu. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben böyle gerçekten komple örtündüm, büründüm, üşüyorum zaten deli gibi. Muhtemelen yine ateşim çıkmıştır. Bu da Türkiye'den aldığım yeni gözlük. Kamerada gerçekten çok hoş duruyor. Fena değil yani bence. Atus'un optikten almıştım. Fena değil. Neyse, ben biraz dinleneyim. Belki sonra kendimi biraz daha fit hissedersem. İlaçları da aldım şimdi. Belki o zaman tekrar bir kamerayı alırım elime. Neyse, inşallah sonra görüşürüz yine. İnşallah çabuk iyileşirim. Benim için dua edin. Evet millet, sabahtan beri yarı ölü gibi yatıyorum sesim için gerçekten şimdiden çok özür dilerim. Ama birdenbire oturduğumuz şehirde komple her yerde ceyranlar kesildi. Ve bir türlü geri, geri gelmek bilmiyor. Bir saat mi oldu?
Bir sen uyanana kadar evet bir saat oldu.
Bir saattir hiçbir yerde elektrik yok. Bu da tabii ki çok kötü çünkü akşam Sude'ye mama yapılacak, yemek yapılacak, sıcak su yok, hiçbir şey yok. O yüzden böyle makyajsız makyajsız dışarı çıkacağım. Sadece hemen
Mich. Hallo.
beni göster, beni göster diye bağırıyor burada.
Hallo, ich habe eine Schwester.
Evet, hadi git. Arabaya oturacağız zaten tek.
Und dieser ist unser Spielplatz.
Bir arabayla bir tur atalım dedik. Hem bir bakalım nerede ne oluyor. Kimse bir açıklama da yapmadı şimdiye kadar. Bir de e, bir döner alırız değil mi? Yemek yok çünkü. Yemek pişiremiyoruz. Döner de alır mıyız?
Ha?
Döner. Çok merak ediyorum ne oldu acaba? Çünkü çünkü elektriğin gittiğini fark ettikten sonra bayağı bir e, itfaiye.
Unser Fernseher geht auch nicht.
Sen söyle.
Das Fernseher auch nicht.
İlk yardım arabaları falan hep şehire doğru girdi.
Der Fernseher geht auch nicht.
Evet, televizyon da çalışmıyor değil mi aşkım?
Mhm.
Hadi ayakkabılarını giy. Çıkalım da bir bakalım ne olmuş.